şehirden gidiyorum. Gözleri kör olmuş kırlangıçlar gibi. Gururu yıkılmış soyatlar gibi. Bu şehirden gidiyorum. İnsanlar taş gibi bana yabancı. Ağaçlar bensiz hüküm giyecek pul Bir tambur, bir yalnızlığı anlatıyorsa... ...ışıksız pencereden... duymuyor gibi. Ya ağaç ölüyorsa kapınızın önünde... ...ben onu bile duymuyor gibiyim. Bu şehirden gidiyorum. Gömerek gece içime... ...sabahın hüznünü beklemeden... ...gidiyorum bu şehirden.